Yasak değil mi?
Vali karayla giriş yasak.
Neden yasak? Orman yangını yüzünden demiyorsunuz. Ormanı kesimden korumuyorsunuz. Ormanı kesimden korumuyorsunuz da yangından mı korumaya çalışıyorsunuz?
Ya oradaki herkesi çıkartın, oraya geçiş yasaksa o zaman bizim problemimiz çözülüyor zaten. Oradaki herkesi oradan çıkartın.
Barikatı aç!
Cevap versenize. Cevap verin. Cevap.
Uyarıyoruz bakın. Lütfen, lütfen.
Cevap verin. Cevap verin. Önce kesimcileri çıkarın. Cevap verin.
Biz sadece ağaçlarımıza ne olduğunu
Neden gidiyor ya?
Gözümüzün önünde gencecik ağaçlar devriliyor. Bu genç ağaçların niçin kesildiğini öğrenmek istiyoruz. Genç ağaçları kesildi.
Doğru değil. Yangın mevsimi her yer yanıyor ya. Dün o kadar yangın vardı. Gidip orayı durduracağız. Gelip biz burada bizi tuttuk ya. Niye duymuyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz ya?
Bizi niye duymuyorsunuz?
Yaşlı kadınlar var!
Hayır, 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 hayır.
Çık! Çık! Yapmayın, yapmayın artık! Ambulans! Ambulans!
Gülsüm Nene doksan dört yaşında. Akbelen Ormanı'nı korumak için şu anda yerinden
Aldı, ormana gidiyor. Ormanını korumak için. Bizim burayı korumaktan başka çaremiz yok. Bu topraklar hepimizin. Buradan gitmek istemiyoruz.
Vatanını satar mı?
Galip dayı bu yaşında, bu halinde Akbelen Ormanı'nı korumak için evinden kalktı, ee, geliyor. Bizim bu topraklardan gitmeye niyetimiz yok. Sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Toprağıma, taşıma, evime ver, getireceğim. Sen getirmiyorsun bana, ben getirmeyeceğim. Toprağımı ver, taşımı ver, evime ver, getireceğim. Toprağıma, çamlarıma, dokunma. Dokunma, çamlarıma, toprağıma dokunma. Evimi ver, evimi ver, toprağımı da ver, getireceğim. Toprağıma, taşıma, çamlarıma dokunma, dokunma, dokunma. Yeşilliğime dokunma. Biz bittik, bizi bitirdiniz. Getiremeyeceğiz. Beni öldür, öldür beni. Canımı al. Getirmeyeceğiz. Toprağıma, taşıma, oynama. Yeşilliğime oynama. Getirmeyeceğiz.
Eli kolu zincirlere bağlanmış oy. Vatan çırılçıplak yere serilmiş. Oturmuş göğsüne Teksaslı çavuş.
Şu an gözümüzün içine baka baka, kulağımızı yırta yırta burada ormanın, Akbelen ormanı kesiyorlar. Dün başladılar. Sizin durdurmanız gereken bizler değiliz. Biz buradayız. Gözaltına mı alıyorsunuz? Gaz mı sıkıyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın. Zaten ölümden ötesi yok bizim için. Zaten Akbelen ormanı giderse biz öleceğiz zaten. Zaten topraklarımız giderse biz öleceğiz. Aslında hepimiz öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Susuz öleceğiz. Yanarak kül olacağız burada. Bu ormanları kesin. Güneşin bağrında hepiniz, bizler de dahil, sizler de dahil. Ama hepinizden önce o şirket, o şirketi güneşin bağrında cezalandıralım. O şirketi güneşin bağrında cezalandıralım. Bir ağaç dikmek için biz yetmiş seksen senemizi verdik buralara. Bu kadar kolay mı ya? Bu kadar devleti kullanıp bu para, para nedir ya? Para nedir ya? Para satın alır anca ama biz topraktan her şeyimizi yetiştiririz ya. Hem kendi karnımızı doyururuz, hem sizin çocuklarınızın karnını doyururuz ya. Niçin köylünün karşısına askeri dikiyor devlet? Niçin köylünün karşısına askeri dikiyor şirket?
Bizim askerimiz olun bizim. Biz de bu vatana vergi ödüyoruz. Biz de bu devletin çocuklarıyız. Nerede bu devlet? Herkes sordu, bize soruyor. Nerede bu devlet? Biz ölecek miyiz burada? İlla birinin mi ölmesi lazım burada? Bizim bizim karşımızda yapabilmemiz için. Akbelen Ormanı kesiminin durması için birimizin ölmesi mi lazım ya? Canımız gitti canımız. Selalar verilsin. Selalar verilsin. Selalar insanlar içindir. Selalar tüm canlılar içindir. Şu canlar için selalar çağrılsın bundan sonra ya. Yazıklar olsun diyecek bir şey yok.
Kuşandık genç öfkenin, taşların kucaklarımızda. Bizlere öğrettiğin kavga, kavgamız büyüyor omuzlarımızda, büyüyor. Bizlere öğrettiğin kavga, kavgamız büyüyor omuzlarımızda. Alnımdaki kurşun yarası, sönmeyen bir ateş şimdi. Büyüyor inatçı kavgamız da büyüyor, sarıyor halkın yüreğini, sarıyor. Büyüyor inatçı kavgamız da büyüyor, sarıyor halkın yüreğini. Zapt ettiğimiz alanlara sesini taşıyacağız. Kanımızla yazıyoruz tarihi, haklıyız kazanacağız, haklıyız. Kanımızla yazıyoruz tarihi, haklıyız kazanacağız. Hasretin o büyük güne savaşarak varacağız. Silahımız söyleyecek son sözü, haklıyız kazanacağız, haklıyız. Silahımız söyleyecek son sözü, haklıyız kazanacağız.